Abi 4 tane çocuğu şey. da yan yanayız. <laughs> Siz de oradan çıkamazsınız o zaman. Onlar bekler he. Bir fişek atacağım adamlar direkt bassın. Tvx sen buraya root da ben tepeye çıkıyorum. <laughs> ya bu Godzilla bazen korkutuyor beni. He yani. böyle yukarıdan gidiyor. Abi bir <laughs> adam sanıyorum. Çok da küçük de değil aslında. Bunu aşağı düşürmek <laughs> kenardan geliyor bak bak ooo o ne hızlı ya Sen Godzilla'sın bu ne <laughs> Çok hızlı geliyor Aa. Ah. Nereye gitti düştüm acaba M4 var M4 var M4 var mı <laughs> Alo Heh M4 lazım Kesin geliyor alo alo bu nasıl bu kadar hızlı ya Hah yakaladı beni Seni bırakıyorum Yunus şurada. Alt katı lutladın mı abi? Hangi alt katı? mı? Buranın. Eee evet. Tamak lazım sadece Burada bir tane daha indi tane. Aa ona bakmadım ha. O Twix geliyorlar. Onlar geliyor istersen. Ne Eşi yapacak katılalım. şimdi? Yukarıda kaldı. Bekleyecek mi adam? Oo senin Kongo var. Vücut yapmış. Hayır ne? Yan görüyor. Geri çıkmıyor. Yunus. Yunus. Yes. Gel burada. Oh, abi, Daha güzel. Yok yok burası daha iyi. Orası kötü. Tamam. Burası, tamam. Sen buraya yap. Tamam. Asıl sen. Hadi gidelim. Bir bagimiz var.